Başının kalabalıklığından maalesef Instagram ve Facebook haricinde başka bir sosyal mecrada kendisini görebilme olanağımız olmuyordu. Artık başının etini yiye yiye en sonunda kendisinin sosyal medya yönetimini yaptığım şu dönem içerisinde başardım ve YouTube kanalını açtırdım. Bu da ilk videomuz olacak sizlerin karşısına çıkacağınız. Benim ismim Ceren Erozan. Pasha Haktan Koç'u takip edenler mutlaka benim ismimi duymuşlardır efendim. Şimdi artık ben çok fazla konuşmayacağım. Neden? Çünkü Paşa'yı dinlemek istiyoruz biz. Soruları şu an Pasha Haktan Koç kesinlikle bilmiyor. Haberi bile yok.
Soruları sen mi hazırladın? Nasıl bir şey yaptın?
Ben senin telefonunu ele geçirdim. Senin Instagram'ına girdim.
Ne zaman?
Sen uyuyordun.
Ha bugün.
Kedi do aynen aynen doğurmadan önce.
Ha ben diyorum telefonum niye aşağıda? He, he abla.
<laughs>
Bir şey derdim şu anda da.
Sen de ben orayı keserim.
Bip.
<laughs> Senin Instagram hesabından canlı yayına çıktı.
Ben uyurken oluyor bunların hepsi.
Aynen öyle. Oradan arka...
Bravo vallahi yemin ediyorum seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Ben böylesini görmedim. Çok gördüm ama böylesini görmedim.
Bir sosyal medya uzmanının yapması gereken cevvallikte bir işti.
E sonra?
Oradan senin takipçilerinden rica ettim. Dedim ki böyle böyle bir video yapacağım. Siz Pasha Haktan Koç hakkında ne merak ediyorsunuz ama lütfen dedim zor olsun sorular.
İyi de ben çok şeffaf bir adamım zaten. Bana ne sorulsa cevap veririm. Sosyal medyadan küfür edenlere bile teşekkür eden bir adamım yani biliyorsun. Vay amına.
Neden adın Pasha?
Arkadaşlar benim gerçek adım Pasha Haktan Koç. P A S H A ama öyle P A Ş A değil. Köpek adı gibi değil. Çok seksi değil mi ama Paşa?
İlk cinsel tercihinin erkekler yönünden olduğunu ne zaman anladın?
beş yaşımdan beri net olarak hissediyorum. Ne kadar bir dünyam var ki? O zaman sosyal medya yok. Sene bin dört yüz elli üç. seksen iki doğumlu olunca biz internetin e, tam böyle cafcaflı ilk çıktığı zamanlara yetişen bir nesiliz sonuçta. beş yaşında hissetmeye başladım ilk. Sonrasında e, bunun ne olduğunu adlandıramadığım için tanı koyamıyorsun. İlk Zeki Müren plağı buldum bir tane. Bir gramofon vardı ve gramofonuna koyulan plaklar vardı. İlk defa plak görüyorum hayatımda. O zamanlar teyip dönemi. Walkman'ler falan var hatta, böyle takıyorsun uzaylı gibi geziyorsun. Çalıyor burada kaset falan. Plağını koydum gramofona, pick-up'a. Çalmaya başladı. Çatlayan dudaklara, kuruyan topraklara diye böyle. Bu ne? O içinden çıkarttığım plağın kapağını buldum. Kağıt bir kapak. Biri var ama bizden biri yani. İşte soruyorum, soruyor, araştırmaya çalışıyorum falan. Bizimkilerin bu durumu tahmin etmesi mümkün değil. Bana cevaplar veriyorlar. Türkçesini tane tane tek tek düzgün anlayabildiğim bir beyefendi. Sonra bunun üzerine böyle araştırma yapıyorum. Zeki Müren, benim kafam Zeki Müren'i almazken Bülent Ersoy. O kadar hızlı aşamalar var ki. Hep şunu zannediyordum.
Zeki Müren, Bülent Ersoy, ben. Biz bu dünyada üç kişiyiz. Ve bu üç kişiden hariç kimse yok. Ben evet tanıyı koydum, kendime teşhisi koydum. Evet ben buyum dedim. Şeyin çok farkındayım. Onların sanatçı olduğu için bu durumda olduğunun, bu kabul edilebilir durumda olduğunun çok farkındayım. Çünkü hadi Zeki Müren, işte Bülent Ersoy transseksüel olmuş, kadın kıyafetleri giyiyor falan ama Zeki Müren çok şov, çok drag. Bunu saklamam gerektiğini düşündüm. İlkokul dörde gidiyordum.
Tekrar kendi konuşmalarını, kendi sohbetini, canlı yayınını izlediğinde ne hissettiğini merak ediyorum.
Ha. Ee, şey oluyorum böyle. Olayları yaşadığımda verdiğim tepkiler spontan tepkiler oluyor. Ay dur bana biri bir şey dedi, hmm, biraz düşüneyim de bir laf sokayım falan. Yok, benim tabiatım bu ya. Yani dan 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 dan. Tiyatroda üçleme vardır. Sen söylersin, ben söylerim, sen söylersin, ben söylerim, ben kapağı yaparım, kapatırım. Ve hep böyle oldu hayatımda. Yani bu çok okumakla alakalı olabilir, çok internette search yapmakla alakalı olabilir. Bunu bilmiyorum. Kendimi tekrar izlediğimde kendime gülüyorum. Yani o kamera açıldığı anda, sahnedeyken bir tepki geldiği anda verdiğim tepkileri ertesi gün bana birileri anlattığında, aa öyle mi dedim falan. Ben ay dur Ceren'i bir bozayım. Yok işte Ayşe bana onu demiş, ona bir laf sokayım falan. Böyle bir şey yok, benim doğalım bu. Özel bir çaba sarf etmiyorum. Bak mesela biz kayıt dedik şu anda. Kayıt dediğimiz dakikadan beri ben ne soruyorsam tak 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 cevap veriyorum. Bu çok okumayla, çok araştırmayla alakalı. Ve yaptığım esprileri kendimi takip ederken <laughs> dinlediğimde lan diyorum harbiden diyorum ben normal düşünemiyorum herhalde diyorum. Bu ego değil, sakın yanlış anlamayın. Ukalalık değil. Ya tabiatım bu yani. Ama kendime çok gülüyorum. Mesela canlı yayın açmışsam, canlı yayının tekrarını izliyorsam çok gülüyorum kendime. Zekiyim, kabul ediyorum yani. Egoysa ego bu, kusura bakmayın.
Cinsel kimliğini popülarite için mi kullanıyorsun yoksa gerçekten bunu doğanda yaşayarak mı böyle hissederek tepkiler veriyorsun?
Bunu soran kesinlikle bir bayandır. Ben yıllardır kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Neden bir adam para kazanmak için, popüler olmak için Türkiye standartlarında bir adam ay ben çok popüler görüneceğim, dur biraz kırık gibi davranayım, diyeyim falan demez yani. Mesela merhaba derim ben biliyorsun. Standart bir erkek. Erkek için gururdur lan, manyak mısın? Göt önemlidir yani adam için. <laughs>
Merhabanın hikayesini de anlatabilir misin?
Bir alışveriş merkezinde alışveriş yapılacak. Pahalı bir mağaza. Yanımda birkaç tane böyle arkadaş var. Bir tane ya da transseksüel arkadaş bizle beraber aynı mağazaya gidiyor. Yanımızdakiler ünlü arkadaşlar. Kibar olacak ya. Kasaya geldi, biz <laughs> kasadayız. Merhaba. Kaç para? İşte şu kadar para diyor. Amına koyayım, bana kadar pahalı. <laughs> Merhaba Utku Uysal bu arada. Kraliçem seni öpüyorum.
altı sene önceye geri gitmiş olsaydın neyi yapmazdın?
İşte dört yüz dört not found.
Not.
Valla altı Sene önce kara çocuğu düşünüyorum, Akın'ı düşünüyorum. Tarihleri hesaplamaya <laughs> çalışıyorum. Ya ben boğa burcuyum, biraz aktif bir e, <laughs> özel hayatım var, kusura bakmayın.
Sana en ağır ve en zor gelen anın neydi?
E, benim annem babam ben beş yaşındayken ayrıldı. Ablam daha yetişkin olduğu için, ben o zaman daha küçük olduğum için beni bırakıp ablamı alıp ayrılmış gitmiş. Tabii beş yaş o dönem ben çok net hatırlayamıyorum. Annemi burada kaybettim. Babam annemi çok döverdi. İşte böyle tam bir kaos içindeyiz. Kültürel çatışmalar var. Annem daha asortik bir kadın, babam daha Osmanlı bir adam. Annemi kötü bir kadın olarak bildim. Türkiye'de dul bir kadın olmak, bekar bir kadın olmak ya da işte çocukluğu ayrılmış bir kadın olmak çok zor. yirmi altı yaşındaydım. Telefon çaldı. Ablam aradı. Çok ablamla ilişkilerim iyi değildir. İşte annem dedi felç geçirmiş dedi. Geçmiş olsun dedim. Ne diyeyim ki yani? Ben de çünkü kötü bir kadın imajı. Kötü kadın derken bu hani hayat kadını falan filan değil. Yani evladını istemeyen, görmeyen işte falan filan bir kadın benim gözümde. Dedim yapacağım bir şey var mı? Ablacığım gidelim. Gittik annemi aldık. Annem o zaman Tokat'ta bir adamla beraber, adam da rahmetli oldu. Yatakta bir kadın yatıyor. Ve ben anneme çok benzerim. Ablam babama benzer. Yatağa baktığımda benim yaşlı halim yatakta yatıyor. Ben o zaman da kiloluyum. Bir şaşkınlıkla bakıyorum ve ben niye buradayım diyorum yani. Benim için orada olmam çok saçma. Güdü olarak, dürtü olarak bir şey hissetmiyorum. Ben dört buçuk yıl anneme baktım. Son altı ayı yatalak olarak baktım. Zaten yatalak almıştım, ayağa kaldırmıştım. on Kasım sabah dokuzu beş geçiyor saat. O zaman Bah diye bir tane köpeğim var. Köpeğimi gezdirirken siren çalmaya başladı, telefon çalmaya başladı aynı anda. Hastaneden arıyorlar, Pasha Bey annenizi kaybettik. Tabii alarm işte Fethiye, cenaze, o bu falan filan, Bursa'ya gittik. Dört buçuk yıl annemle yaşayınca artık bir şeyleri aşmıştık zaten. Hasta, bakıma muhtaç bir kadındı ama artık öldürmeden önce anneydi. O kadar alışmışım ki artık çocuğum gibi. Ve bütün sorumluluklarını ben yapıyorum. Ben otuz altı yıl sonra çıktığım yeri görmüştüm yani o zaman işte o yaşlarda kaç yaşındaysam. Annem Müslüman olarak öldü. Erkek çocuk mezara girer, başını tutar, mezara yatırır, sırtına toprak koyar, kıbleye doğru döndürülür. Koyup toprağa yukarı çıktım. Ölüm de var lan dedim bu dünyada. O an hayatımda unutamayacağım andır. Ama bu yılan olmama engel mi? Asla. Ölüm var ama o zaman ölmeyecekmiş gibi yaşayayım kardeşim. Hep onu diyorlar ya, ölüm var dünya, ben de öleceğim. Ona göre yaşasınlar, ona göre davransınlar bana. Evet, sıradaki soru.
Zekanla ilgili tereddütü olan insanlara tepkin ne oluyor?
Zeka dediğin şey gözle görülmeyen, elle tutulmayan, yapısı, dokusu, kütlesi olmayan bir şey. Herkes Zeki olabilir. Zeki görünmek başka bir şey. Akıllı olmak başka bir şey. Bunu hayatta stratejik olarak uygulamak başka bir şey. Bak artık silahlar tankla tüfekle olmuyor. Adam oradan bir veriyor virüsü, ta Çin'den patlıyor. Yaşadığımız olay. Zeka kirpi gibidir. Hem sevilmek ister, hem sevene batar. Her zaman insanlar karşındaki insandan daha zeki olduğunu düşünür. Benim en büyük özelliğim gözümün içine baka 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 yalan söylerler. Ben de böyle inanıyor, inanıyor, inanıyor gibi yaparım. Ama bu onların potansiyelini merakımdan. Daha ne kadar söyleyebiliyor, daha ne kadar kandırmaya çalışabiliyor. Daha ilk seferinde anlıyorum ben bebeğim, merak etmeyin. Ne oluyor diye sordum. Ben insanlara çok şans vermeyi seven biri değilim. Bir verdim, ikinciyi de veririm, üçüncü de öyle yani.
Yaptığın müzikle, sahne şovuyla insanların enerjisini yükselttiğini düşünüyor musun?
O benim tamamen ruh halimle alakalı bir şey. Ben çok güçlü bir psikolojik karaktere sahibim. Annem öldü. Salı günü, cuma günü sahnedeydim. Babaannem öldü. Babaannem benim <laughs> hayatımdaki çok eğlenceli bir kadındı babaannem rahmetli. Çok güldürürdü bizi. Babaannem öldü. Öğrendim. Sahne yaptım gece. Sabah kalktım. Cenazeye gittim. Akşam tekrar sahneye çıktım. Sanatçı olmak öyle sizin düşündüğünüz gibi bir şey. Benim böyle barın orada bir tane hayal dolabım var. Tam sahneye çıkarken oradan maskelerim var. O maskeleri derim. İlker derim bugün mutluluk maskemi ver. Hemen mutluluk maskemi takarım. <laughs> Çıkarım. Hani o Sıla yakalandı ya. O Sıla'nın enerjisini çok iyi anlıyorum yani. Yanlış anlamasınlar bu hanımefendiyi de. O gün arabesk gecemdeyimdir mesela. Acı maskemi takarım. İşte o gün eğlencem mesela orospuluk maskemi takarım. Bu tamamen benim ruh halimle alakalı. Tabii ki bir distance uyguluyorum ben sürekli. Bir tansiyon uyguluyorum sahneye. Hareketli çıkıyorum. Biraz gündem slow yapıyorum. İşte oyun havaları yapıyorum falan. Bu tamamen sizin ruh halinizle alakalı ve içerideki müşterinin, misafirin size verdiği enerjiyle alakalı. Şimdi bazen çıkıyorum, her şeyi deniyorum ama insanlar o akşam eğlenmeye değil, gerçekten beni, sesimin rengini, ışığımı, enerjimi almaya gelmişler. O günlerde başka program oluyor ki genelde bu kışın çarşamba ve cuma akşamları olur. Artık cuma cumartesi yapıyorum. Yazın tamamen eğlence programı yapıyorum. Çünkü herkes zaten tatilde, herkes para kazanıyor, herkes eğlenmeye geliyor ama kışın böyle ilaç gibi radyo gecelerimiz var bizim, <laughs> biliyorsun yani onlar fena. Alacağım böyle jileti, böyle böyle keseceğim, böyle böyle keseceğim, bir de sos oynayacaksın ondan sonra onlarda.
Aklına ilk gelen nakarat.
Aynı nakarat, <laughs> aynı aynı. Yok öyle bir nakarat ya. Yani o kadar ben on dört yaşında evden kaçtım. on altı yaşında profesyonel olarak sahneye çıkmaya başladım. Her gece o kadar çok okuyorsun ki, o kadar çok söz. Yazın ben yedi gece çalışıyorum ya. yedi gece ve ben biliyorsun on iki buçukta sahneye çıkarım. dört, dört buçuk, beş bitene kadar hiç ara vermeden varsa bir tane daha buyursun gelsin.
Saatlerce hiç durmadan program yaparım. Acın, öfken, kinin, sevincin, mutluluğun artık insanlara göre yaşamaya başlıyorsun. Hayatımda bir tane parça vardır. Sezen Aksu. O parça hayatımın eni ve tapıdır yani. O da işte bir şerefsiz, annesi muhterem ama kendisi çok <laughs> orospu çocuğu olan meşhur herkesin bildiği beyefendiye okuduğum parçadır. Çok çok yarım kalan şey oldu. Çok gönlümde yaradır benim o adam. O kadar çok keşkem var ki onunla ilgili. O parça acıtır beni, onu biliyorsun zaten.
Bırak beni, yeter aldattın yeter, bırak beni. Deli ettin artık, çek git, bu nasıl sevgi?